It's been one of the most anticipated finals. And now let's watch it.
As Cousy tries to kill the clock.
Oh, what a show! Oh, blocked by James! There's Jordan, yes! And it's a team from Toronto. Watch this. Unbelievable! The N B A Championship! Simply amazing.
N B A final serisi heyecanı dördüncü maçla devam ediyor. Yeniden Texas'ta, yeniden Dallas'tayız. Dallas Mavericks seriye tutunmaya çalışırken Celtics bugün kazanıp rakibini süpürerek kulüp tarihinin on sekizinci şampiyonluğuna imza atmaya çalışacak. Ve artık Mavericks için tamam ya da devam maçı. Hava atışında Horford ve Gafford var. İlk hücum Celtics'ten gelecek. S Sport ekranlarında keyifli seyirler. Irving o da üçüncü maçla birlikte yaşam belirtisini vermişti ve burada da perdeyi açan isim Kyrie Irving oluyor. İlk iki maçta toplam yirmi sekiz sayı, üçüncü maçta otuz beş sayı üretmişti Kyrie Irving.
Harika bir maç çıkarmış. Boston'ın matematiği devam. Onlar açık ara ligin en fazla üçlük kullanan takımı ve çılgın yüzdelerle atıyorlar.
Doncic yüklendi, Doncic bitirdi.
Üçlük deneme yüzdeleriyle.
Önce Irving, sonra Doncic. Üçüncü maça da aslında boyalı alana baskı kurarak başlamıştı bu ikili. Burada da üst üste basketler.
Yani Porzingis yoksa boyalı alanı hedefliyorlar.
Jayson Tatum. Derrick White yükleniyor. Dip çizgiden Jrue Holiday'in koşusu vardı, onu bulamadı. Jaylen Brown'dan da Celtics'in ilk basketi. Tatum'dan üçlük. Jayson Tatum isabetli. Celtics'ten de karşı seri beş sıfırlar. Doncic soluna doğru gitti. Buldu şutunu. Luka Doncic isabetli. yedi altıya getirdi skoru Doncic. Jayson Tatum tam zamanında Jaylen Brown'a baskette ondan geldi.
Bu erken hücumları çok güzel yapıyor Boston Celtics. Sadece dışarıda spacing anlamında yerleşmek değil, içeri girmek de onların işi derken bir transition cevabı Luka Doncic'ten.
Irving. White karşısında soluna gitti bu kez. Kyrie Irving camı çok iyi kullandı. Mavericks öne taşıdı. Dereck Lively, bu da ilginç.
İlginç, ilginç, ilginç.
Hem de çok ilginç. Lively'den üçlük geldi Mavericks'te. Irving'den sol dibe. Atmadı Washington. Irving'e biraz zor pas ama onlar çok iyi pas Lively'ye. beş sayılık bir Lively serisi. Önce biraz sürprize gitti ama sonrasında en iyi yaptığı işi yaptı.
Gafford çok kaybolmuştu maçın başında. Lively inanılmaz geldi sahaya.
Doncic adımladı. Doncic yine parkta oynar gibi. İmza atışlarından biri Luka Doncic'in. Şu ana kadar Doncic'i iyi avladılar. Uzunları Kyrie Irving'ten bir basket daha. Ne Horford ne Tillman çok fayda etmedi. Doncic aldı Holiday'i sırtına. Döndü Luka Doncic başka bir havada.
Ve savunmadan üretti Luka Doncic.
Green karşısında Lively yardım getirmeye hazır. Ondan dışarıya eksa pas. Tatum o da bastı. Çembere vurdu. Jayson Tatum'un basketi geldi ve fark tek hanede. White, Brown, Tatum ve Hauser beş ile çok kısa bir beşle parkede Celtics. Holiday yüklendi. Holiday'in kaçan turnikesi rebound Green'de. Hızlı gelme şansı bu kez de Mavericks adına. Hemen üçlük. Kyrie Irving kaçırdı ama Green orada.
Green bugün epey süre alacak. Çünkü çok başka bir iştahla oynuyor.
Josh Green çeldi. White süre biterken çok zor atış ama isabetli.
Çok
Derrick White bu seride bu kalp kıran şutları çok attı. Bir yenisini ekliyor şimdi. White için her zaman sıradaki pozisyon var. Derken Irving'ten de karşılık var.
müthiş bak.
Irving'ten de karşılık var Mavericks'te. Irving'ten Washington'a. üç sayılık atışı. Başarılı. P J Washington. Yine yüksek perde. Doncic çekti ayağını. Gördü Lively ondan dışarıya. üç sayılık atış. İsabetli. Dante Exum. Lively'den asist geldi. Fark on sekiz. Mazzulla parkede. Aldı Tillman'ı karşısına Doncic. Yine bitirebilecek mi? Ondan dışarıya Exum bir üçlük daha. Dante Exum bu kez ayağı çizgide değil. Bu kez üçlüğü geçerli. Doncic arkadan müdahale. Topu çelmek istedi. Irving tuttu. Irving tuttu Mavericks'te.
Çok iyi pas.
Buldu Doncic'i. Luka Doncic. Kuyudan çıktı resmen pozisyon.
Kaosun içinde çözüm buldu Kyrie.
Yine geriye kaçtı. Yine bitiriyor Luka Doncic. Adam değişiminden sonra Hauser karşısında Luka Doncic kokuyu aldı. Kokuyu aldı Luka Doncic. Ya kırmızı görmüş gibi Hauser'ı gördükçe üstüne gidiyor Luka Doncic. Holiday üç sayılık atışı. Jrue Holiday nefes aldırıyor Celtics'e.
İlk saha içi isabeti Jrue'nun.
Horford şimdi karşısında. Doncic yüklendi. Doncic dışarıya. üç sayılık atış. Kleber bir tane de o gönderdi. Herkes işin içinde Mavericks'te. Jaylen Brown yükleniyor. Luka Doncic iyi durdu karşısında.
Yalnız bugün Holiday ikinci kez boş turnikeye gitmedi.
Doncic havaya kaldırdı, Gafford vuruyor. Önce iyi savunma, sonrasında asist Doncic'ten. Daniel Gafford smaçladı, maç otuza geldi neredeyse.
Ho ho!
Blok geldi Gafford'tan. Tatum'a burada atış şansı tanımadı. Sonrasında faul geliyor.
Lively ilk yarıda benzer bir etki yapmıştı. Şimdi Gafford o etkiyi yapıyor.
Lively oyunda Doncic yine koridoru buldu. Doncic bunları gözü kapalı atıyor. Horford. Holiday yüklendi. Kleber karşısında Jrue Holiday bitiriyor. Irving geldi. White aldı karşısına. Yükleniyor yine. Kyrie Irving vura kıra gitti. Bir basket daha Irving'ten. Green yükleniyor. Green ilk adım ama Jrue Holiday blokladı. Jrue Holiday bu kez direnci koydu çember çevresinde. Brown'dan dışarıya. Holiday iki oyuncuya ekart etti ve pozisyonu bitirdi. Önce blokladı, sonra basketi buldu Jrue Holiday.
İyi bir maç çıkarmıyor belki Holiday ama iki pozisyon üst üste değerini gösterdi bir kez daha.
Fark hala otuzun üstünde. Irving bu kez direksiyonda o var. Kyrie Irving çok kararlı. Bir turnike daha. Bu seride ne zaman o gaza bassa ve boyalı alana baskıyı kursa bir şeyler çıkarttı Mavericks. Jrue Holiday bir yara bandı daha Celtics adına.
İyice ritme girdi Jrue Holiday.
Kleber'den Green'e. Düdük yok Green'den Lively'e. Lively smaçlıyor Mavericks'te. Şimdi Irving'e. Ondan Lively.
Harika pas! Harika pas!
Çivi çaktı Dereck Lively. Artık herkes kutlama modunda Mavericks'te.
Yani Kyrie Irving o kadar güzel gördü ki Lively'yi burada. Bütün dişliler çalışıyor Dallas Mavericks'te.
Pritchard'dan dışarıya Hauser'a. Hauser verdi, aldı. Üçlüyü kullandı. İsabeti buldu Sam Hauser. Hauser çok güzel fake tepeden bu kez. Sam Hauser'dan arka arkaya üçlük isabetleri. Exum. Direksiyonda o var Mavericks'te. Exum yüklendi. Exum bitiriyor. Dante Exum burada da Mykhailiuk üzerinden basketi buldu.
Evet, repertuarın her noktasını gösteriyor şu anda.
Daraldı hücum süresi. Sam Hauser üçlük. Bu da isabetli. Sam Hauser biraz son bölümde olsa da arka arkaya üçlükler. Hardaway Junior partiye o da katıldı.
Ho!
Maçı neredeyse kırka getirdi ve gözler elbette kenarda bir diğer büyük isme döndü.
Evet, babasına döndü burada gözler tabii ki. Yani Tim Hardaway'e bundan sonraki maçlarda şans verilir mi emin değilim ama o da ritmini buluyor.
Morris'ten üçlük. Morris kaçırdı. Rebound Queta'da kalmadı. Yeniden Morris. Aynı nokta, farklı sonuç. Morris gönderdi. Yeniden o tarihi farkı yakaladık. En azından egale edebilir Mavericks. Derken Pritchard çok rahat gidiyor. yüz yirmi iki seksen iki. N B A finalleri tarihine geçen çok ama çok büyük bir fark. Mavericks o kadar kolay değil dedi. Seriyi en azından T D Garden'a taşıdılar. Bu adam gaza bastı, arkasına bakmadı. N B A finalleri tarihine geçen büyük bir galibiyetin baş mimarı olurken seriyi de üç bire getirdi.